Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videoda hayatımızdaki sebep-sonuç ilişkilerinden ve kurban durumunda olmaktan bahsetmek istiyorum. Başlamadan önce ben Suzan Mutlu, kadınlarla çalışan bir yaşam koçuyum ve kadınların kendi hayatları üzerindeki farkındalığını arttırmak için çeşitli online programlar yapıyorum. Sizden de bir ricam var. Eğer burada paylaştığım videolardaki bilgiler size fayda sağlıyorsa, size bir değer katıyorsa lütfen kanalımı takibe alın. Bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz ve çok büyük bir motivasyon oluşturmuş olursunuz. Yeni video yayınlandığında hemen haberinizin olması için bildirim ziline basabilirsiniz. Ve ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel yazılar paylaşıyoruz. Konumuza dönecek olursak, kurban durumunda olmak diye bir tanım var. Kurban durumundaki kişi kendi hayatını tam anlamıyla yönetemeyen kişidir. Veya hayatının bir kısmını yönetebiliyordur ama bir kısmını yönetemiyordur. Ve bu kişi hayatındaki olumsuzluklar için, kendini kötü hissettiği durumlar için hep kendi dışındakileri suçlar. Başka insanları suçlar, devleti suçlar, bir şekilde o olayların kurbanıdır. Ve onun hayatında hep birileri bir şeyi yanlış yapmıştır da o zarar görmüştür. İşte böyle durumda olan bir insan hayatındaki sebep-sonuç ilişkisini anlayamıyordur. Neden bir olayın özellikle onun başına geldiğini, neden kendisinin bu karmaşık duruma dahil olduğunu anlayamıyordur. Ve az önce söylediğim gibi biz hayatımızın genelini kurban pozisyonunda geçiriyor olabiliriz veya sadece belli bazı durumlarda kurban durumunda olabiliriz. Ve bu anlarda bizim ya bilgimiz yetersizdir ya da deneyimimiz yetersizdir. Yani henüz olayın derinliğini görebilecek bir bilinç seviyesinde değiliz. Bu durumda bizim bilgimizi, aynı zamanda deneyimimizi de arttırmamız gerekiyor. Ki kurban durumunda çıkalım. Kurban durumundan çıkalım. Ee, sadece bilgiyi arttırdığımızda veya sadece deneyimi arttırdığımızda gene biz bir üst enerji seviyesine çıkamıyoruz. Gerçeği göremediğimiz, anlamadığımız, onu hissetmediğimiz, sağlıklı bir şekilde yorumlayamadığımız zaman biz mutlaka kurban durumuna düşeriz. Fakat farklı bir bakış açısından değerlendirmeye başlarsak biz bu durumdan çıkabiliriz. Kendi adıma söyleyebilirim ki benim, benim için şu anda hayatımın bu döneminde bir olayın nedenini fark etmek, o nedeni anlamak, neden böyle olmuş, hangi kararlarım sonucunda ben bu noktaya gelmişim, bunu anlamak son derece önemli.
Zaten bunu önemsemeye başladığımdan beri de e, hayatımdaki istisnasız her alan olumlu gelişmeye başladı. Bu soruları sürekli kendime soruyorum ve bunları kendinize sormanızı da e, size çok öneriyorum. Zaten bütün webinarlarda, bütün maratonlarda, o yaptığım grup çalışmalarında da hep ben sebep-sonuç ilişkisini vermeye çalışıyorum. Bunu göstermeye çalışıyorum. Farkındaysanız buradaki YouTube'daki videolarda da hep sebep-sonuç ilişkisini aydınlatmaya çalışıyorum. Neden bizim ruhumuz belirli bir takım seçimleri yapıyor? Neden biz hayatımızı belirli bir şekilde kuruyoruz? Bu noktada bizim sağlıklı ve sağlıksız olan durumları tespit edebiliyor olmamız gerekiyor. Mesela kendi hayatımdan örnek verecek olursam, geçmişte bir insanın, daha doğrusu hayatıma giren erkeğin benim düşüncelerimi okumasını, isteklerimi tahmin etmesini ve onları yapmasını bekliyordum. Bu son derece sağlıksız bir durumdu. Ben kendi isteklerimi açık ve net bir şekilde ifade ederek sağlıklı duruma geçtim. Ee, karşımdaki kırılmasın diye çok defa hayır diyemediğim olmuştur. Çok çok olmuştur. Ve bu durumun sağlıksız olduğunu fark ettim ve bir şey istemediğim zaman hayır deme hakkını kendime verdim, sağlıklı duruma geçtim. Duygusal şiddet ve aşağılamalara maruz kaldığım ilişkiden kopamamanın sağlıksız olduğunu, ilişkilerde karşılıklı saygının şart olduğunu fark ettim. Saygısızlığa alan bırakmamaya çalışıyorum ve sağlıklı pozisyonda durmaya çalışıyorum. Ve ilk aşama her zaman sağlıksız durumu fark etmek. Bunun gibi pek çok sağlıksız düşünce var. Ve bu sağlıksız düşünceler bizi kurban durumuna sokuyor. En başta bizim bu düşüncelerimizi, bu durumları, bu bazı bir takım isteklerimizin sağlıksız olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Mesela hayatıma gelen erkek beni kıskansın diyor kadınlar. Son derece sağlıksız bir istek. En başta benim bu düşüncelerin, durumların, isteklerin sağlıksız olduğunu kabul etmem gerekiyor. Ve sonra da ne sebeple bu benim başıma geldi? Bunu inceleyip sebebi bulmam. Mesela neden bazı kadınlar sakin, duyarlı, ilgili, sorumlu erkekleri seçerken bazı kadınlar kendilerine duygusal şiddet uygulayan ilgisiz, sorumsuz erkekler seçiyor? Değil mi? Bunun bir sebebi olmalı. Bu öylesine olan bir şey değil. Hayatımızda her şeyin sebep-sonuç ilişkisi var.
Ee, şimdi bazılarınızın aklına muhtemelen şu sorular gelebilir. Neden küçücük çocuklar hasta oluyor? Onlar hayatlarında ne yapmış olabilirler ki o kadar kötü bir hastalığa maruz kalıyorlar? Neden insanlar çaresiz bir takım hastalıklara, işte kansere yenik düşüyor? Neden küçük çocuklar tecavüze uğruyor? Bu masumlar bunu hak edecek nasıl bir günah işlediler? Tabii ki buradaki sebep-sonuç ilişkisini bulmakta birazcık güçlük çekebiliriz. Ancak bu sebep-sonuç ilişkileri bizim burnumuzun önünde görebildiğimizden birazcık daha geniş, daha karmaşıklar. Biz kendimiz bir şey yaptığımızda bunun sonucunu daha kolay tespit edebiliyoruz. Burada sebep-sonuç ilişkisini yakalamak, fark etmek çok daha kolay. Ancak düşünün ki siz sağlıklısınız, eşiniz çok sağlıklı fakat çocuğunuz dermansız bir hastalıkla doğuyor. Sebep-sonuç ilişkisini nasıl bulacaksınız? Evet, zorlaşıyor burada. Küçücük bebek ölüyor mesela. İnsanların başına bombalar düşüyor. Ee, işte insanlar göçüklerin altında kalıyor. Depremler oluyor. Sebep-sonuç ilişkisini nasıl anlayacağız? Nasıl bunu hak ettik? Ee, biz bugün burada sizinle daha derin olan sebep-sonuç ilişkilerini konuşacağız. Bu yüzeysel olanları, bizim görebildiklerimizi değil. Ve bugün psikoloji bilimi sayesinde bizim davranışlarımızın nasıl hayatımızdaki belirli bir takım süreçleri oluşturduğunu anlayabiliyoruz. Fakat bizim hayatımızda öyle süreçler ve öyle durumlar var ki bu durumlar biz nedeniyle gelmiyor hayatımıza. Bizim yaptıklarımız sonucunda gelmiyor. Bizim şahsi davranışlarımız sonucunda değil bunlar. Biz bir aile sisteminin içerisinde doğuyoruz. Ve bu sistemin içerisinde olan bütün olayların, daha doğrusu bütün olayların demeyeyim, bazı olayların bizim üzerimizde etkisi var. Ve biz soyun gücüyle birleşme mini kursunda işte bunları inceleyeceğiz. Soydan gelen sebep-sonuç ilişkilerini inceleyeceğiz. E, iki tane soy, anne ve babamızın soyu bizde birleşiyorlar. E, bu soylar nasıl yaşamışlar? Onların gelişimi nasılmış? Bunlar bazen ilerlemişler, bazen gerilemişler. Oradaki dinamikler neymiş? Oradaki insanlar nasıl seçimler yapmışlar? Nasıl kararlar vermişler? Bu yaşananların bir kısmı bizim hayatımız üzerinde etkili. Nesilden nesile aktarılan pek çok durum var. Ee, mesela siz erkekle yakınlık kuramıyorsunuz. İlişkileriniz belirli bir seviyeden ileriye gidemiyor.
Soyunuzu incelemeye başladığımızda görüyoruz ki soydaki kadınlar da hiç ilişki kuramamışlar. Ya yalnız anne, ya zorla evlendirilmiş sevdiği için değil, ya ilişkide kadın rolünde değil de hep anne rolünde olmuş, o rolle ön plana çıkmış. Sadece çocuk doğurmak için erkekle beraber olan kadınlar. Ve nesilden nesile bu özellikler aktarılıyor. Sizin de ilişki kuramıyor ve bunu yapılandıramıyor olmanız bütün bunların sonucu. Zaten soydan gelen erkekle ilişki yapılandırmak diye bir beceri yok. Nesilden nesile aktarılan bu dinamik nasıl bir sonuç doğuracak en nihayetinde? Doğal olarak bereketsizlik ve yok olmaya doğru gidecek. Ve çoğunlukla olan şey, kadın bu gelişmeyen ilişkilerin içerisinde duruyor, duruyor, duruyor ve diyor ki ben neden böyle olduğunu anlamıyorum. Çok üzülüyorum. Çünkü nedenler bazen çok genişler. Bütün nedenler sadece bizim görebileceğimiz mesafede değiller. Siz de kendi kararlarınız, kendi seçimlerinizle başa çıkamıyorsunuz gibi hissettiğinizde birazcık geriye dönün. Bakın bakalım geçmiş nesillerde neler olmuş? Ve bu size ne verir? Bu nesilleri incelemek öncelikle kurban durumunda olmanızın sebebini verebilir size. Bu demek değil ki bunu, bu sebebi siz öğrenince birden hop her şey çözülüverecek, her şey rayına girecek e, ve siz harika bir takım ilişkiler kurmaya başlayacaksınız. Hayır, bu demek değil. Bunun anlamı siz artık kurban durumunda olmayacaksınız. Çünkü kurban durumundaki olduğunda kişi hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey değiştirmiyor. Otomatik olarak yaşamaya devam ediyor ve şikayet etmeye devam ediyor. Bu nedenle kurban durumundan çıkmak için soyunuzu araştırmak, oradaki dinamikleri gözden geçirmek yapabileceğiniz ilk adımlardan bir tanesi. Ve dokuz Eylül'de, yarın akşam daha doğrusu çarşamba akşamı ücretsiz olarak biz bir webinar yapacağız. Soyun gücüyle, Soyun Gücü webinarı. Buraya katılabilirsiniz. Bu konuyla alakalı daha derin bilgiler vereceğim. Diğer bir nokta da pek çok süreçte sebep-sonuç ilişkisi annenin ve babanın, aynı zamanda çocuğun fiziksel sağlığıyla ilgili, yani bedenimizle ilgili. Mesela iki tane arkadaş aynı eğitime katılıyorlar. Bir tanesi böyle hop hop her şeyi anlıyor, hızlıca ilerliyor. Diğerinin sinir sistemi gergin, dengesiz, konsantrasyonu eksik, neyi değiştirmesi gerektiğini anlamakta zorlanıyor. Bizim sinir sistemimizin kendini yenileme hızı fiziksel durumumuzun iyi olmasına son derece bağlı, bedenimizin sağlığına.
Ve eğer biz bu dünyaya zayıf, sürekli hasta olan bir bedende geldiysek, doğal yolla değil de mesela sezeryanla dünyaya geldiysek, hayat bizim için birazcık daha zor olabilir. Mesela doğal yoldan dünyaya geldiğimizde biz e, o gerekli mikro elementleri alıyoruz, immün sistemimizi güçlendirmek için çeşitli bakteriler alıyoruz. E, Sezeryanla doğduğumuzda bunları alamıyoruz mesela. Ve düşünün ki soyun temsilcileri zayıf, hastalıklı insanlarsa ve bizim ruhumuzun dünyaya gelmeyi seçtiği beden de zayıf bir bedense, üzerine bir de sezeryanla doğum yapmışsa annemiz, bu çocuk, böyle bir çocuksak biz, bu dünyanın olumsuz etkilerini çok daha yoğun hissedebiliriz üzerimizde. Bu dünyanın zorluklarıyla o kadar kolay başa çıkamayabiliriz, çok kolay atlatamayabiliriz. Ee, belki küçük yaşta veya genç yaşta ölebiliriz. Ee, diğer yandan eğer soyun temsilcileri son derece güçlüyse, biz son derece güçlü bir bedende dünyaya geldiysek, evet dünyaya sezeryanla gelmiş olabiliriz. Ama zaten genimiz güçlü olduğu için o o kadar bizi etkilemeyebilir. Yani bunun gibi durumlar var. Çok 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 çeşitli durumlar olabilir. Bir sürü senaryo var. Hangi bedende, hangi ailede dünyaya geleceğimizi bizim ruhumuz biliyor. Ama bu bizim bilincimizle yaptığımız bir seçim değil. Neyse o. Değiştiremiyoruz. O halde bunu anlamamız lazım. Kurban durumuna düşmemek için bizim işimiz bir şeyleri değiştirmek. Ve biz değiştiremiyorsak bir şeyleri neyi değiştirebileceğimize bakmamız gerekiyor. Yeni bir şey kurmak istediğinizde o şey neden o güne kadar hayatınıza gelmemiş, bunun nedenini anlamamız gerekiyor. En anlaşılması zor, en derin sebep-sonuç ilişkisi de bizim ruhumuzun deneyimi. Siz çok iyi biliyorsunuz ki biz sadece bir bedenden oluşmuyoruz. Bizim bir ruhumuz var. Ruhunu duymayan, ruhunu dinlemeyen, onu anlamayan insanlar bu hayatta o veya bu durumda başlarına gelen deneyimi onların ruhunun seçtiğini anlamakta güçlük çekiyorlar. Ve bu deneyimi hissedip o deneyimden almaları gerekeni anlam- an- alamıyorlar. Görmemiz, anlamamız, hissetmemiz gerekiyor ki e, bu deneyimi bizim ruhumuz seçti. Zenginleşebilmek için seçti. Gelişebilmek için seçti.
Belki de soy sistemimizden gelen bir takım kaynakları canlandırmak için seçmiş olabilir. Bir takım yetenekleri tekrar ortaya çıkarmak için. Soy sistemimizdeki bir zinciri tamamlamak için seçmiş olabilir. Bu evrende bir zinciri tamamlamak için. Kurban durumundaki kişi bu büyük tabloyu göremez. O sadece burnunun önündekini görür. Ve geri kalan sebep-sonuç ilişkileri çok daha geniş, çok daha büyük olduğu halde onları fark edemez. Ve kural olarak kurban durumunda olan kişi fark edemeyendir, göremeyendir. Derinliğe, derinliği hiçbir zaman göremez. Yüzeydekini görür. Yani okyanusun e, tamamını algılayamaz da sadece kıyıya vuran o beyaz köpüğü görür. Ayrıca söylemeliyim ki kurban durumundan çıkmak egzersizle olabilecek bir şey değil. Bu bir niyettir, bu bir karardır. Şimdi bizim Kalbini Şifalandır maratonumuz sürüyor ve bu hafta olumsuz tutumlarımıza bakıyoruz. Akıl okuma hem kadınlarda hem erkeklerde en sık görülen olumsuz tutumlardan bir tanesidir. Ve kızlar soruyorlar, ben bundan nasıl vazgeçebilirim? Vazgeçmek için ne yapmam gerekiyor? Vazgeçmek için bunu yapmamak gerekiyor basitçe. Bunun egzersizi yok. Başkasının aklını okuyamazsınız. Bu gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. Ve bu gerçeği kabul edip merak ettiğiniz şeyler varsa onları kafanızda kurmak yerine kişiye sorabilirsiniz. Gerçek veri neyse ona bakabilirsiniz. Başka bir yolu gerçekten yok. Düşünün, yani meditasyon mu yapacaksınız artık yarın artık akıl okumayayım diye? Veya dua mı edeceksiniz? Allah'ım artık yarından itibaren bana akıl okutma. Hayır. Karar vereceksiniz ve yapmayacaksınız. Kurban durumundan çıkmak da aynen böyle bir şey. Bu bir alışkanlık, bir yetenek, bir beceri değil. Bu bir karardır. Bu bir düşünce mekanizmasıdır. Ve bu düşünce mekanizması sayesinde siz sadece görüneni değil, sadece şu an, şimdi yaptığınız seçimi değil, daha büyük olan tabloyu görmeyi başarırsınız. Pek çoğumuzun başına gelmiyor mu? Bir erkek seçiyoruz, yürümediğini göre göre ite kaka o ilişkiyi sürdürmeye çalışıyoruz. En nihayetinde bir gün olmayacağını kabul ediyoruz ve başka birini buluyoruz. Bir öncekiyle aynı özelliklere sahip, o rahatsız olduğumuz noktaları taşıyor. O özelliklerin bizim canımızı acıttığını biliyoruz, yaşadık biz bunları. Fakat tekrar ilişkiye başlıyoruz. Neden yapıyoruz bunu? İşte burada daha derine inmek, daha derini anlamak ve hissetmek gerekiyor. Çünkü şu an yaşadığım deneyim çok daha önce alınmış bir takım kararların sonucu.
Ve benim daha önce neler yanlış olmuş diye fark etmem gerekiyor. Soy sistemimizi bilmek, bedenimizi, bu dünyaya nasıl geldiğimizi, kimin sayesinde bu dünyaya gelmişiz, çocuklukta bizim sağlığımız nasıldı, hangi hastalıkları geçirdik, nasıl geçirdik. Bütün bunlar bizim, bütün bunları biz dünya, duygusal dünyamıza nasıl kaydettik? Bütün bunlar bizim bugünkü seçimlerimizi etkiliyor. Biz bunları kontrol edemeyiz. Hayatımızın bir kontrol edebileceğimiz kısmı var, bir de edemeyeceğimiz bir kısmı var. Kararlarımızın bir kısmını biz bağımsız veriyoruz, bir kısmını da bağımlı veriyoruz. Kontrol edemeyeceğimiz kısmı kabul ettiğimizde, bu bütünün içerisinde bizim karar verdiğimiz o kısmı değiştirmekle uğraştığımızda bu hayatta yol alırız. Sebep-sonuç ilişkisini anladığımızda ve bunun içerisinde kendi değiştirebileceğimiz noktaları fark ettiğimizde. İşte bu durum başlı başına güçlü bir kaynak durum bizim için. Burada biz farklı seçimler yapabileceğimizi fark ederiz. Bir şeyleri farklı yoldan kurmayı deneyebiliriz. Bir şeyleri farklı yaptığımızda çünkü biz farklı sonuçlar alırız. Çok basit. İşte kurban durumundan çıkmak için kendi seçiminizin derinlerdeki nedenini görüyor olmanız lazım. Ben bütün maratonlarda, bütün webinarlarda bu sebep-sonuç ilişkisini, buradaki YouTube'da yayınladığım videolarda hep sebep-sonuç ilişkisini anlatmaya çalışıyorum. Ve önümüzdeki hafta da soyun gücüyle birleşme mini kursunda soydan bize gelen etkileri çok ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Bu mini kursun size göre olup olmadığını anlamak için de sizi yarın akşam yapacağımız ücretsiz webinara bekliyorum. Webinar linkini açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Bu webinarda mini kursta neler üzerinde çalışacağımızı ve bunun önemini anlatacağım. İlgilenirseniz bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.